Küçük zombi, bugün seninle birlikte yanlış garip mağarayı seçersen ölürsün oynayacağız. Ya bu mağaralara mı gireceğiz? Evet.
Ama ondan önce beni durdurmalısınız.
Ya sen de nereden çıktın da gitti buradan git.
Aa, gel lan buraya.
Oğlum ona gücümüz yetmez.
Tabii yetmeyecek. Ben mutant zombiyim.
Hani bağırmana gerek yok. Ama biraz sonra senin işini bitirmeye geleceğiz. Arkadaşlar görüyorsunuz burada Huggy Wuggy'nin mağarası var. Siren Kafa ve Herobrine. Huggy Wuggy'nin mağarası git baba. Canım arkadaşım sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'tur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Hadi girelim oğlum. Hani dikkatli ol. Yavaş yavaş in. Hani bu neymiş la böyle? Oo kapı. Açsana la. Ana ne değişik bir açıla kapı la bu böyle. Bu da ne la? Oğlum dur la bir. Anlamaya çalışıyorum şu an ama. Ana bu bir labirent olmalı. Dur bir dakika, doğru yolu bulmalıyız oğlum. Bir de buradan gidelim. Bu da yanlış. Gel la gel şuraya deneyek. Kapalı. Burası herhalde doğru yere gidiyor. Hani arkadaşlar bize yardım edin la. Doğru sağ mı sol mu? Soldan gidelim. İyi la gidelim bakalım. Ana burada çıkmaz la, gel gel bence. Aha da burası görüyorsunuz arkadaşlar. Ana burada kapalıymış la. Aa, git abi bu da bir yerde doğru yeniysi la. Ana bir dur la dur. Sakin ol. Burada bir yol var. Evet galiba doğru yere geldik. Hadi oyna lan.
Ne sizin burada ne işiniz var lan? Aa, gidin lan buradan.
Aa, Huggy Wuggy kalodun yerde. Oğlum ne yapıyorsun Huggy Wuggy vursana. Aa, Allah sana Huggy Wuggy'mizin izini kalodun yerde.
Aa, beni durduramazsınız. Aa, çıkın lan garip mağaramdan.
Asıl sen çık la. Ne saklıyorsun burada, çabuk söyle.
Bunu asla öğrenemeyeceksiniz. Aa!
Onu yendik baba. Anne zor oldu ama yendik. Ana şu tabelada bir şey yazıyor. 4 gizli şifreyi bul, kapının şifresini çöz. Ana 4 gizli şifreyi nasıl bulacağız ki la? Ana şuraya baksana, burada garip tabelalar var.
Ne oluyor la? Oğlum bunun içine girilmiyor. Bir de şunu deneyeyim. Ana bunun içine girdim. Aha da sandık birinci şifre. Diğer şifreler nerede? Oğlum dur la, bir bulacağız onları da. Aha da burada da bir tane daha şifre var. Üçüncü şifre. Kaldı geriye iki şifre. Ana galiba o da burada. Evet, ikinci şifre de bulundu. Son şifre nerede? Şurası kapalıydı. Acaba yatağın altında mı ki? Dur. Ana burada la. İşte bu da son şifre arkadaşlar. Şimdi şifreleri birleştirme zamanı. Birinci şifre 2. İkinci şifre 4, 8 ve 6. 2, 4, 8 ve 6. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kapı açıldı. Yaşasın işte ödülümüz. Ana ödüle baksanıza tabanca çıktı. Hadi oğlum çıkar.
İlk mağarayı nasıl tamamlamayı başardınız?
Biz tamamlarız oğlum. Beklenen oyuna gireceğiz biraz sonra. Aynen öyle, kal olduğun yerde. Şimdi ise arkadaşlar Siren Kafa'nın garip mağarasına giriyoruz. Oğlum elindeki silahı al. Yolun sonu boşuna mı geldik? Anne anne boşuna la. Burada kesin bir şey vardır da biz görmüyoruz. Anne o ne lan? Baba bu duvar bir garip. Evet. Ana bu bir açılan bir duvarmış. Ana bir de bizi geri döndürecekteydi. Oğlum dur la dur. Ay şamızlav. Dur la. Aa, şu yukarıdaki blokları gördün mü? Ana bunlar tike tike iniyorlar. Yavaş ol, dikkatli ol. Ana tamam ne oğlum, bir sakin ol. Tamamdır işte hepsi indi.
Sizin burada ne işiniz var? Aa, kimse benim garip mağarama giremez.
Lan siren kafa kal olduğun yerde ne saklıyorsun burada? Çabuk söyle, sakladığın şeyi bize ver.
Hiçbir şey saklamıyorum. Aa, benim mağaramdan uzak durun.
Durmazsak ne olacak la?
Aa, şimdi işte sizi kırmızıya boyadım. Gelin lan buraya.
Aa, baba yok et şunu. Anne oğlum çok güçlü la bu. O ne la? İçinden bir şey düştü. Dur bir. Kapı şifresi 14 36 90 mı? Ha, galiba şu kapı şifresi söylüyor. 14, 36 ve 90. Ha, işte kapı açıldı. Şimdi ne yapacağız? Oğlum şimdi ne yapacağız? Güzel soru. Ana bu ne la böyle? Lan ne oluyor? Aa, blok havalandırdı. Dur dur dur. Ana. Oğlum burada bir şey var. Sen niye burası atlayak mı Oğlum atla suya ya. İşte atladık. O ne lan?
Oo, bak ben geri geri gidiyorum baba. <laughs>
Oğlum sen manyak mısın da nasıl gittin öyle?
Ne 4 5 6 ne oluyor la?
Dur bir. Ana bu galiba ah kapının şifresi oğlum, bir dakika, 4 5 6. İşte açtım.
Gel baba buraya doğru gel.
Girdim. Ana bu ne lan?
Oo, burada zırh çıktı.
Ana buradan da zırh çıktı. O ne öyle, bir tane daha kitaplık oldu. Dur bakayım bunda ne yazıyor? 7 8 9 mu, bu ne anlama geliyor la?
Galiba bu kapının şifresi 789 açıldı.
Oh be, Siren Kafa garip mağarasından da çıktık.
Hayır! Aa, onun mağarasında geçmeyi başarmışsınız.
Geçtik tabii, ne oldu ha? Ne oldu? Korkular gelmeye başladı ha.
Aa! Gelin lan buraya.
Aa, baba bu çıldırdı, kafayı yedi.
Boş ver oğlum, boş ver. Şimdi de son garip mağara, Herobrine'in mağarası.
Ana bu ise kıpkırmızı la.
Evet. O ne la öyle? Oğlum.
Herobrine orada.
Şşş, sesini çıkartma. Bizi görmedi. Ana ben galiba anladım.
Sizin burada ne işiniz var?
Aa, Herobrine gördü bizi, gördü.
Oğlum dur lan dur. Görmesi bir şey değil. Karşıya gitmenin bir yolunu bulmalıyız ama nasıl?
Ana şurada şalterler var.
Yoksa aklımdan geçeceğim olacak. Ana doğru ya, bu blokları tamamlamamız lazım.
İşte şimdi karşıya geçebiliriz.
Evet, dikkatli ol, yavaş.
Size dedim ki nasıl geldiniz? Aa, yok edeceğim sizi.
Herobrine sakin ol, biz dostuz.
Benim dostum yok. Ben yalnızım. Aa, garip mağaramdan çıkın.
Ana bize sandığını ve çıkar.
Size sandık mandık yok. Aa!
Ana bu ne kadar güçlü, ölmüyor bir türlü.
Lan gebesene la.
Aa, size gerçek gücümü göstereceğim. Allah sana.
Aa, baba bu elektrik çarptırıyor.
Ha!
Ana yıldırımı kendi kafasının üstüne düşürdü keriz. <laughs>
Kendi kendini öldürdü. <laughs> Şimdi ne yapacağız baba?
Ne bileyim la ben, etrafımız düğme dolu. Aa, galiba anladım. Bu düğmelerden birisi bu kapıyı açacak oğlum, düğmelere bas.
Bas hepsini baba, bas, hiçbiri açmıyor.
Oğlum alttan üstten basmaya devam et. Bunlardan biri açması gerek de bir türlü açanı bulmadık la.
Ay, canım sıkılmaya başladı baba.
Ana ses geldi işte, doğru düğme bu bastım, gir oğlum.
Gel baba, açıyorum.
Ana seni açmaya gerek kalmadı, girdim la, işte ödülümüz. Ana o ne la, bomba.
Bomba mı, ne yapacağız onunla?
Dur la dur. Burada da bir ödül varmış. Ama bomboş bir ödül olucu, bombanın yarısını al.
Benim bombam var zaten baba.
Hadi o zaman düğmeye bas ve gidelim.
Aa, gelin lan buraya.
İşte şimdi sıra sende mutant zombi. Oğlum gir içeri.
Girdim baba, bombayı salla ona.
Aa, mağaraları geçmiş olabilirsiniz ama beni geçemeyeceksiniz.
Demek öyle ha. Al bakayım kafana bombayı.
Aa!
Giber le giber. Uaa!
Oğlum bunun gebereceği yok. Anne bu çok güçlü.
Beni gebertemezsiniz. Aa!
Anne kerizin işini bitirdik valla. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda yanlış garip mağarayı seçersen ölürsün oynadık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.